şampiyon yapacağız. 2019-2020 sezonunun şampiyonu Medipol Başakşehir. Biz şampiyon olacağız. Yani Beşiktaş şampiyon. Şampiyon olacağız. Bunu yazın kafanıza. Maç bitti. Son düdük çaldı. 2021-2022 futbol sezonunun şampiyonu Trabzon. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında şampiyonluklar en, en çok da bize yakışacaktır. yakışacaktır. Ve son düdük çaldı. 100. yılın şampiyonu Galatasaray. Ama dediğim gibi şampiyon olacağız. Maç bitti. Şampiyon Galatasaray. Başka taraftara bir mesajınız var mı? Şampiyon olacağız.